Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Atlas Aga. Bugün sizinle birlikte hem ikinci bölümü hem de üçüncü bölümü birleştirip yapacağım. Hani ben demiştim yani bu arada bu Outlast serisini 1, 2, 3 diye böyle seri olarak devam ettirecektim. Ama ben şöyle yaptım. İlk bölümü çektim. İkinci ve üçüncü bölümü bu videoyu birleştirerek yapacağım. İşte öyle yapacağım. Dün en son şu ücü buradan gittiydi. Ücü dedim de akıl hastası, yani bu akıl hastanesine mi ne geçiyormuş, şöyleymiş. Dediğim gibi. Aga bu sefer de silahla takılacağım ya. De bunun mermisi var mı? Open the door. Buttons. Neyin butonu? Aga zopayla ne bileyim. Ananı avradını. Ha siktir lan. Bura ne? Biz buradan mı girdik ki buraya? Yo yo, ben buradan gitmeyeceğim. Dur acaba şuraları araştıralım. Lockpick. Lockpick'ler şu ana kadar bir işime yaramadı. Sadece oradan çıkmaktan başka. Ama lockpick daha. Bu ne lan? Can kiti. Altıma sıçtım. Bu ne lan? Bak bu adamların resmen boynunu kırmış lan. Tablet kastı. Outlast. Bu arada bu Outlast'ın yorumları çok komik. Biri demiş ki oyunun atmosferi benim KYK yurdundan bir fark yok falan. Komik yorumları var bu arada bu oyunun. Silah çekince herhalde Ücü de korktu. Aşağı inebiliyoruz mu hacı?
Bir yer kilitli olmasa şaşarım. Dur lan, biz niye açmıyoruz kamerayı lan? Önümüzü salak gibi göremiyoruz. Elektriği getirdi ve elektriğin yeri nerede hacım, işte o önemli. Yani diyor ki bize elektriği getir ama elektriği getirilebilecek bir yeri yok. Kaç dakika? 4 dakika. Aga bu oyunda yapılabilecek bir şey yok. Ben bilmiyorum abi bunu millet nasıl bitiriyor. Ben bu oyunun videolarını izledim. Şakasız yani. Bu ikinci ve üçüncü bölümü çekmeden önce videolarını izledim. Ya ben eskiden bu oyunun videolarını izliyordum da yani oynamaya yer bulamıyordum. Hani bilmiyorum millet bu oyunu nasıl geçiyor, nasıl bitiriyor. Ben bilmiyorum abi, ben bu oyunu hiç bitiremedim hayatımda. Yani daha doğrusu oynamadım. Ben size ilk defa oynuyorum. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Yani şakası oynadım da yani video dışı oynadım. Onu da çok kısa bir yerde oynadım. Bu ne acı? Ananı avradını aç. Oha oğlum, buran ne olmuş buraya? Adam ölmüş yine. Aha, pil değiştirdi. Tamam, pil sınırlı zaten, zor bulunuyor. Aga size yarın bol bol video atmaya çalışacağım. Yani şu an bunlar Ankara'da, bu arada bu video 5 gün 4 gün öncesine göre, yani ben bu videoyu 5 gün 4 gün sonra atacağım. Yani bu video 15 Ekim 16 Ekim arasında çekilmiştir, o bilginize. Hemen bu video attığımda ben Bolu'da olacağım. Yeni videolar çekmeye başlayacağım. Ama siz bunu izlerken yani <laughs> siz bunu izlerken ben Bolu'da olacağım yani, anladınız mı? Ortaya abi şöyle bir tavuk getireceksin. Tavuk dövüşü. Horoz dövüşü var ya. Aga dediğim gibi millet bunu nasıl bitiriyor? Ben bu oyunu hiç anlamadım ya. Üf üf. Kafam hiç basmadı ki abi, ne yapacağız? Bir yangın tüpü var. Al, ucunun kafasını yardayacağım. Ucu ölümsüz yani, kafasız.
Her yerde sen kilitli abi. Bu lockpickler ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok abi ya. Ciddi hiçbir fikrim yok. Bura ne mesela? Burada niye bir yarık var? Bunlar nereye gidiyor? O kafam mafam amma. Bir ses. Bir şey var. Bir şey var orada. Ananı sikeyim. O dümbük öyle gitti. O dümbük öyle gitti abisi. Altıma sıçtım şu an. Heh, videoyu da şurada sonlandıralım abi. Dediğim gibi arkadaşlar video bu kadardı. Ben bu oyuna çok baktım. Yani videolarını izledim. Yani küçüklükten beri bu oyun var. 2013'te mi ne çıkmış bu oyun? Bu arada bu oyun çok eski. Yani dediğim gibi eskiden Furkan Yaman zamanlarında ben bu oyunu izliyordum. Dediğim gibi oyun çok bitirilmiyor. Yani ben bitiremedim, bilmiyorum. Yani oraya gir, buraya çık, oradan bir şey yap, elektrik aç, o kapalı bu kapalı. Onu açman için ya bilmiyorum abi, oyun çok uzun. Mesela diyor ki bir yer aç. Orayı açıyorsun. Açacağın yer ta 5 metre uzaklıkta, anladın mı? Çok garip bir oyun. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Altıma da sıçtım bu arada. Yani lay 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 bir gelse de herkes uyuyor şimdi. Herkesi uyandırmamak için ben konuşuyorum. Ben altıma falan sıçarım yani. Altlı üstlü giderdim, anladınız mı? Yani üstten Allah bana abisi. Ben içimden zaten altıma sıçıyorum. Çok korkutucu bir oyundu. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Like unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye amigos.